Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz. Bunun ismi
Melon alanı.
Aslında Melon Playground dese bile Karpuz alanı demek.
Öyle değil. Hayır Enes.
Evet.
Ya,
Melon demek karpuz. Bak karpuz var burada ama yemiş.
Melon oyun alanı demek.
Evet. Oo, çok iyiymiş. Ha, ne iyisi la? Aa, aa! Ne biçim itmişim.
Hı?
Ne oluyor? Oha. Bence ben de geleyim. Şu arkadaşlar troll yapacağım. Hadi bu. Aa.
Böyle tamam.
Tamam. Al bunu. Şimdi böyle bunu koyuyoruz. Bunu da böyle. Dostum ayağım kırık, düşeceğim.
Dur.
Aa.
Dur. Vay be. Vay be. Sizle öpüşeceğiz.
Tamam. Yeter, işbirliği falan yapma. Git. Aa, kolumu kırdım. Allah belanı versin.
Hayır. Hayır.
Oo. Elim kırıldı, gidin. Şöyle. Oo. Ters takla atacak.
Aa. Ay.
Dur. Ha ha ha, ben geldim. Ya hiçbir şey yok. Belki oyuncakçı gelmiştir.
Enes burada sıkıcı oluyor senin şeylerin.
Hayır. Al bunu.
Neden böyle animasyon mu olur? Belki daha havalı. Böyle kapatıcı, şöyle kapatıyorum.
Ah. Şunu itmeliyim ya da öldürmeliyim. Elime bence ne alsam ya.
He, çok iyi be.
Alayım pompalıyı da. Şimdi kafasını vuracağım. Boom. Ha ha ha. Ha, ne oldu?
He ben.
Kafana vurayım mı şimdi?
Vur lan istiyorsan.
Tamam.
Savun hemen taş. Kafana taş düşecek.
Nerede?
Sen bunu istedin lan. Bak bu atom bombasını yedin.
Ondan sonra öyle oyun kasıyor ki. İşte öyle map'i bile sardı. Ve tek şunlar kaldı. Ve ondan sonra şu <coughs> zehirli şeydeki bütün adamları yok edebilir mi?
Ah, yanmıyor.
Arkadaşlar biraz oyun kasabilir aslında. Oyun kasmıyor. Çünkü atom bombasının yüzünden. Ne koysam? Arkadaşlar videoyu da ho ho ho, ben ürkütücü melonum, gel.
Kafana atom bombası düştü.
Oo, oo, ay yanıyorum. Aa, ay, aa, düşmeyin. Sen düş.
Dur lan deneyeyim.
Ve uçmayı başardı. Oha, uçuyorum.
Yo, ben konuşacağım.
Ve bir adamın burada bu katil onları öldürmüştü. Ha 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 diyerek buna dokunduğu için yanıyordu. Ve hiçbir şey bulamadı. Ve ne yapacağını bilmiyordu. Ve ondan sonra ne geliyordu acaba? Bence dediğim şey kaydediciye gidiyorum. Bir sürü yaptığım şey var. Arkadaşlar mesela size bir şey diyeceğim. Bunu zar zor yaptım. Aslında ben yapmadım.
Şimdi burada bunlar. Hayda bu. Aa, bunlar üstümüze düşüyor. Oo, aa, oo, aa. Aa, yapmayın. Aa, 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 aa. Muz, muz. Aa, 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 uf. Ah. Aa, üstümden kalkın. Ne oldu? Oo, şutos.